Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Instagram'da hesap dondurma işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Videomuza başlayalım. Öncelikle sağ üst köşedeki profil resminize tıklamanız gerekiyor. Sağ üst köşede profil resminiz yer alacaktır. Buna tıklayın. Profil düzenle seçeneğini seçiyorsunuz. Sayfanın alt kısmına gidin ve hesabımı geçici olarak kapat seçeneğini tıklayın. Hesabınızı neden dondurduğunuz seçin ve hesabı dondur butonuna basıyorsunuz. Buradan hesabınızı, Instagram hesabınızı dondurabilirsiniz. Bu dondurmadır. Yani silinme vesaire değildir. Hesabınız silinmeyecek. Sadece siz yeniden aktifleştire, yeniden açana kadar dondurulacaktır. Yani ekrandaki adımları takip edip uygulamadan ya da direkt olarak web sitedeki sürümden de ya da mobildeki tarayıcı sürümünden de kolaylıkla hesap dondurmayı Instagram üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.